Audio Jungle. Audio Jungle.
Abi benden başlama da. Bir ısın, ısınayım ben bir.
Çok sıcak lan. Böyle alt tarafı bir video.
Tamam.
Girizgahı yapın en azından.
<laughs> Geldi büyük başkan.
Welcome, welcome.
Gel gel.
Bırakın gelsin, gel hele gel gel.
Gel gel Benji. Come here.
Bu da arkadaş bence e, Kamarot.
Toplantı.
Say something Turkish.
Aynen.
Here's
Yeah.
Turkish.
Saul.
Şey söylettiriyoruz mu?
<laughs> Gel bir de. Yine Muhittin'den bahsedeceğiz. Muhittin bu konularda profesyonel bir çarkçı olarak bize geçmişinde, üniversite bittikten sonra nasıl olduğunu ha,
Büyük tecrübelerini
Yani büyük tecrübelerini paylaşacak bizimle.
büyük tecrübelerini paylaşacak.
nereden baş?
Hangi rüzgar attı seni buralara?
Bizi hangi rüzgarlar attı buralara? Bizi ekonomik sebepler attı buralara. Okuldan mezun olduktan sonra yaklaşık bir, bir buçuk sene bir iş tecrübem oldu.
Sandalye güzel büyüyecek ya.
O sırada da sağ olsunlar rahibi falan tutukladılar. Dolarlar,
Dolar yedi lira, sekiz lira, on lira olacak.
e, evrak işlemlerini halledip gemiye çıkmaya karar verdim. iki bin on sekizin Kasım ayında ben evrak işlemlerimi yapmaya başladım. Ocak ayına kadar sürdü bu. Yani staj için de olsa yine belli bir aşamalar var, belli prosedürler var. Onları halletmek gerekiyor. Daha sonrasında staj buldum. Akmar şirketinde staj yaptım. Yine kuru yük gemisiydi. altı ay on üç gün. Unutmam.
Emrah Çarkçılık.
Gününe saatine kadar. Stajdan ayrıldık. Tekrardan evrak işlemleri sürüyor. Zabitlik ehliyetimi aldım. Araya pandemi girdi, çıkamadım. Derken işte hemen hemen bir sene sonra zabit olarak bu gemiye katıldım. Bugün itibariyle de beşinci ayımın içindeyim.
Şimdi limanlarda dışarıda çıkamadığımız için e, uzun sefer çalışıyoruz.
Hmm. Harbiden ha.
Çok bunaldık. Yani bir markete alışverişe dahi çıkamıyoruz.
Bunu aldık ve böyle YouTube videoları çekiyoruz. <laughs>
Yani kendimizi YouTube'da bulduk. YouTube'da teselli.
Belki meşhur, meşhur olursak belki bırakacağız işleri güçleri.
Aynen.
<laughs>
Denizciliği bırakıp YouTube'da devam edeceğiz. Değil mi?
Tutarsa niye devam etmek ki? Ondan sonra simsarlık da yapar.
Şimdi hani biraz içerik koyalım, biraz canlandıralım ki ortamı. Bir de öyle yapıyorlar mesela.
Hmm.
Reklam verdik bu arada. Kesersin burayı.
Simsarlık yapsam. T V. Bence also talk about something.
Yeah, Benji.
How, how you began the that job?
Speak please. İngilizce.
Huh? Yep.
First of all, good afternoon everyone. I tell you something about my story.
Evet, saat şu an dört öğleden sonra.
This time, this is my fourth on board. About my job, I work in a kitchen,
Yeah.
You're giving a good service, huh?
uh, giving a good service for the food for everyone.
After finish work, whiskey.
Uh, yes, after whiskey, party party. My work on job is preparing for the food, sometimes cooking. Also my working here, cleaning all the accommodation here. This ship uh, is a my experience. This ship is a nice experience and cool and very happy. So that's why we can earn also. It's a good salary.
That's okay. Also tell yours maybe good, amazing memory in the party.
Yes.
Have something? It's no problem.
<laughs> I will share.
Yes, why not?
So if uh, we go to the port,
Yeah, one of four.
No
every port, uh, you can.
Yeah, it's real.
Yes, this is a reality. Uh, you can also have a tea outside.
Beep. <laughs>
and reality.
That's for your uh, for your vitamins. You can have a good. You can relax your body.
Yeah, relaxing yeah.
Yes.
Şöyle <laughs> demek istedim. Hani ben ilk işe çıkarken bugün anlattım sana zaten videoda bunu diyeceğim söyleyeceğim diye.
Evet.
Adam birine denizcilik kursuna giderken S T C V kursundan e, bir adamla tanıştık. Orada o da dedi ki iş bulursun, şu adamın numarasını al. E aldım ben numarayı, aradım. Abi merhaba, elektrikçi, e, C V'm bu, evraklarım bu, tamam güzel. Yarın dedi sana döneceğim. Şu kadar şu kadar maaş. Hadi anlaştık. Onu abi dedim ne iyi ettin ne güzel. Ama dedi başta beş yüz dolarını peşin alırım. Tamam kontrat yapalım. Gemiye gideyim sonra vereyim iki ayda. Yok dedi. Seni Tuzla Tersane tarafına götüreceğim. Orada gemi geliyor yarın. Valizini de hazırla. Oraya vardın mı beş yüz dolar alırım, sen gemiye gir. Daha ondan sonra da adam yakalanmış.
Yani benzer bir olay benim de başıma geldi. İzmir Aliağa'da işte e, demirde bekleyen bir gemiye, yani kaç yılı? iki bin on iki yılı. Ben de makine zabitliğini yeni almıştım dördüncü çakçı olarak. iki bin sekiz yüz dolar maaş falan filan tabii. Tabii Facebook'tan gördük, sazan gibi atladık. Ondan sonra işsiziz de o ara. Yani makine yağcı olarak iş var, makine zabiti olarak iş arıyoruz. İyi bir maaşa. Ancak e, adamlar dolandırıcı çıktı. yedi sekiz kişi tehdit ettiler falan filan. Sonra ben de birkaç abim vardı, onları aradım. Onlar onları aradı. Mevzu çözüldü. Yani bu piyasada çok dolandırıcı var. Dikkat etmek lazım. Umut taciri de çok fazla. Bazıları da kurs açıyor. Sırf müşteri kazanmak için işte gazetelere falan filan, Facebook'tan ya da herhangi bir sosyal medya platformundan böyle sahte ilanlar veriyorlar. İşte gemilerde eleman çalıştırılacaktır falan filan.
Şeyde çok var mesela.
Posta gazetesinde.
Eee kariyer Kariyer Net'te miydi?
Var ha, o sahibinden
Kariyer.net. Evet evet.
Sahibinden de miydi? Bir yer, bir yerde işte
de var. Sahibinden de var.
Evet.
yolcu gemilerinde bilmem kaç bin dolarlık maaşla işte vasıfsız eleman alınacaktır.
Heh. Böyle bir böyle bir dünya yok. iki bin dolar, üç bin dolar maaş. Yani biz hani on üç yıldır bu işi yapıyoruz.
Öyle bir maaş yok. Onlar hayal yani. Biz daha hani mühendis yeni olduk. Daha bunun ikinci mühendisi var, baş mühendisi var. Sen maksimum iki bin dolar.
Liberya'da zaten şey para almıyorlar.
Mazot alıyorlar.
Bu jeneratör olayı var biliyorsunuz. Kim dedi size mi dedi?
Ha?
Jeneratörle besleniyor her şey.
Ha, ülkede elektrik yok.
Şey,
Ha,
Evet.
ülkede elektrik yok. Akşam altıdan sonra shutdown her şey.
Evet.
Jeneratörler.
Afrika'dayız şu an. Batı Afrika'da.
ha.
Liberya'dan yük alıp Fransa'ya gideceğiz.
Sen staj yaparken Liberya'da dışarı çıktın değil mi?
Çıktım evet.
Ne yaptın onu anlatacağım. <laughs>
Ya Liberya...
Partide twerk yapan kadınlar falan filan var diyorum yani.
Yok oğlum, öyle şeyleri de anlatmayayım da. Eş dost akraba
Ne olur.
Yok artık. Yok artık yani.
izleyecek yani.
Neyi anlatmayacaksın ya?
<laughs>
Biz anlattık.
İşi, işin gerçeğini anlatacağız.
Bir şey mi oldu?
Ya işin gerçeği pandemi var, dışarı çıkamıyoruz.
Olsa twerk yaptıracağız yani.
Ee, herkes <laughs>
Zenci ablalarımıza.
Var gemiden.
tehlikeli yerler, çok tehlikeli yerler. Liberya'da kimse dışarı çıkmasın. Herkes otursun kamerasında, yesin içsin yatsın.
Adam böyle.
Neler anlatıyordu neler. Eyvah eyvah.
Ha.
Yok oğlum bak şimdi sen bunları koyarsın bu şekilde. <laughs> Vallahi etiket olur.
Allah'ım yarabbim.
Ben çıkıyorum videodan. Yani kim kime dumma.
Afrika'da her yerde eğlenilmez. Afrika'da dikkatli olmak lazım.
Yine, yine de bir arkadaşım çıkmıştı işte yine o staj yaptığımız dönemde.
Konakri'de.
Şeyde para için boğazına bıçak dayıyorlar işte. Hala şöyle bir iz gösteriyordu.
Yaparlar.
Gezdiriyordu.
Liman içerisinde oluyor bu. Limandan da birkaç kişi şey yapıyor işte, bunları kovalıyor, hay et et falan yapıyorlar. Ondan sonra elemanlar kaçıyor gidiyor.
Yaparlar.
Hani dikkatli olmak lazım.
Ben de orada korktum. Ben de karanlık bir yer var orada, özellikle ışık yok. Balıkçı barınağından doğru, yani balıkçıların olduğu yerden doğru geminin olduğu rıhtıma kadar ışık yoktu. Karanlıkta geldim telefon ışığıyla ama yani çıktığıma pişman oldum gece.
Ya şöyle bir şey, adam Gine'ye öyle bir olay anlattı Gine ile alakalı. İnternette Gine yazdım, baktım hani fotoğraflar ne var. Sadece aslan kaplan var. Hiçbir şey yok.
Ya evet. Şimdi orada enerji santralinde çalışan bizim okuldan arkadaşlar vardı. Onlar gemiye geldi. Ben de haberim yoktu onlardan Konakri'de. Onlar akşam davet ettiler. Limana da içeri de giremediler. Limanın ağzından aldılar beni. Sonra limanın ağzından gemiye gelene kadar ışık yok. Kara, kapkaranlık. Yerler çamur. Nereye bastığını bilmiyorsun. Yani karşına birisi çıksa ayvayı yemişsin. O yüzden Afrika'da e, yalnız kesinlikle çıkmayalım dışarı.
Koruma alırsın.
Yani korumaya da güven olmuyor.
Ona da güven <laughs> olmuyor zaten.
Yani on dolara burada adam satarlar.
on dolar. For example, anybody is like to contact with Benjie, I will tell his number. Uh, when is you want to go, he will arrange for you the good girls.
Ah, about my
Yeah. <laughs>
Benji'nin Benji'nin üç tane karısı varmış.
about my island.
Yok.
Adam düşün kırk üç yaşında kaç yaşında gösteriyor.
You have three wife, huh?
Giden aşçının iki tane karısı vardı.
How old are you?
Evet.
thirty-three ya.
O Filipinli. Bir tanesi şeydi.
I'm still single,
No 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 liar, this is liar. Have to three three girl.
single but available.
Benim bu.
How old are you Benji?
Now I'm
forty-three.
thirty-three.
Ha, you, you look younger.
Biz otuz yaşındayız. Adam bizden genç gösteriyor.
Maybe you, you have to say yeah.
What is beer? Is, is that?
<laughs>
Ha? Number three one.
Ah, what is beer?
Yeah. Like mean.
Öyle iğrençleştirme. İğrenç, iğrençleştirme.
Tamam. O giden aşçın işte. Adam evli, gemiye gelmeden bir tane çocuk yapmış. Karnında kadının. Öbürü doğdu. Bir tane de manita bulmuş Filipinler'den. Ondan da çocuğu oldu. İkisine de para gönder.
Şişman olan.
Yok. Şişmandan önceki.
Ondan önceki.
Aynen şişmandan önce.
Şişmana başka diyordunuz ha.
Yakışıklı mıydı bir şey? Oğlum biz Filipinlere gitsek a**ırız piyasanın.
Ne, neler var neler var. <laughs>
Şey, Mark da bir şeyler anlatıyor da tam hatırlayamıyorum şimdi.
Filipinlere gideceğim.
Onun da iki tane mi üç tane mi karısı olmuş galiba, öyle bir şeyler diyordu.
Boşanmış, evet, bayağı bir şeyler var. Ya abi şimdi orada da pek güzel kadın yok ya açıkçası.
Güzel var aslında da. Kadınlar çok şey ya.
İşte bunlar ufak tefek ırkçılıklar.
Ya ırkçılık falan değil.
<laughs> Faşistçe şakalar. <laughs>
Harbiden yok a**ayım, maymuna benziyorlar ya. Tabii yani.
O güzelleri de var, ben sana gösterirsem görürsün. Vallahi evlenmek için can atan kızlar var orada.
Görüyorum o Facebook'ta beni eklediğin o grup var ya.
<laughs>
<laughs>
Ne olacak? Ayarlarız sana güzel bir gacı.
Bakarız be ya. Yenge görürsek şey yapar.
Muhittin, şimdi Muhittin de burada bekar. Ee, hazır yeri değmişken Muhittin'e buradan belki birini bulursak kontak kurabilirsiniz.
Aynen, gemi inşa mühendisi. Aynı zamanda gemi makineleri mühendisi. Yani hem havada hem karada yani her yerde.
Daha ne istersiniz? Adamın maaşı var, tipi var, karizması var.
Evet.
Soyadımı da söyleyeyim de Muhittin Kantaroğlu.
Aynen, ben o altına WhatsApp'tan telefonundan on beş otuz beş.
Ulaşmanız daha kolay olsun. sıfır beş yüz otuz. <laughs> Şey, ulan hiç unutmuyor adam ya.
<laughs>
Unutmaz. Telefon numaraları ve kimlik numaraları bunda. Unuttuğumuz zaman biz buna soruyoruz.
Sen teknede çalışırken zengin adamlardan <laughs> mesela Fatih Ürek gibi.
Ya o konulara hiç girmeyelim oğlum ha.
<laughs>
Ya yat işi şimdi hani bu sektörde bir de yat işi de var. Ee, yani hem güverte hem makine olarak. Yat işinde ben iki sene çalıştım ve e, yani ilk başta çok nefse çok çekici geliyordu. Yani e, patron yokken teknede teknedeki malzemelerle akt- aktivite yapıyordu. Ben su altına dalmayı, dalgıç yani zıpkınla balık avlamayı falan çok seviyorum. Bu ilk başlarda çok cazip geldi işte, ne bileyim zengin adamlar, eğlencenin limiti yok. İşte Zodiac falan kullanıyoruz.
Jet ski yoksa atski var.
Jet ski kullanıyoruz. Eğleniyoruz, sallanıyoruz. Güzel geçiyor. Ama e, bu işin bir sonu yoktu. Bazen istemediğimiz olaylar da yaşanabiliyor. E, yat işi herkese uygun bir iş değildir. Yani hele Türk örf, adet ve ananelerine bağlı olan bir insan için hiç uygun bir iş değil. O yüzden yat sektörüne bulaşmadan önce kırk defa düşünün. Gemicilik tamam yine konuştuğumuz gibi ama yat olayları bambaşka bir şey. Sonra pişman olur. Benim gibi zamanınız boşuna geçer.
Yani yatta hani şunu demek istiyorsun herhalde abi sen.
Şimdi buranın bir kuralı kaidesi var hani.
Evet.
Kamaranda her şeyi yapamazsın misal.
Hiyerarşi yapı var.
Ama yatta adamın yani evinde bir çalışan gibisin bir yerde.
Evet. Bütün özel her şeye şahit oluyorsun. İstemediğin şeyler de olabiliyor.
Herkesin meşrebine göre, fantezisine göre bir dünya.
Aynen. E, o yüzden hiç hoş olmayan manzaralarla karşılaşabiliyorsunuz. Bu size de sirayet edebiliyor. E, İşte zamanımız kayboldu. Ben yatta bulaşmasaydım şu an ikinci çakçılığımı çoktan almıştım. İki sene hizmetim kayboldu.
Şöyle bir şey, eee, neden hani öyle bir okula kayıt yaptırdık onu?
Elektroteknik.
O zamanlar ben de son sınıftım. Eee Tuzla'da bir tane dizayn firmasında staj yapıyorum. İşte yeni açıklanmış bu sınav sonuçları falan. Bizim bu elemanı hiçbir okula kaydettiremiyoruz. Yani zaten düz liseler de kapalı, artık yok. Ya İmam Hatip'e gidecek, ya meslek lisesine gidecek, ya da özel okula gidecek. Özel okul man- şey para. İmam Hatip'e gittiğin zaman yani hani yani
Çok pahalı. Bir gelecek yok.
Tabii.
gerçi var. Yani Kartal İmam, İmam Hatip var gözümüzün önünde.
Ya ama şöyle bir şey var.
Türk Hava Yolları'nı kapatmışlar.
Şimdi hükümet değiştiği zaman işler tam tersine dönecek.
Ha tabii.
Şu an için aynen bir şey olmaz.
Bu siyasi kısmı da çıkartalım da sonra başımızı yapmasın.
Yok o kadardan bir şey olmaz
<laughs>
Yok kanka ama herkesin bildiğini yani kimseden saklayacağız.
ya. Aynen.
Şimdi İmam Hatip okullarında hükümet kendi şeylerini yetiştiriyor.
Bu da bilinen bir şey yani.
Ama nereye kadar bu iş çok sakıncalı.
Öyle öyle.
Yani kesinlikle bu konularda taviz vermemek lazım.
Ziya Kalkavan'ı tercih ettik. Orası da geldi hani. Şu an şeyde, Ortaköy'de.
Ziya Kalkavan e, elektrik elektrik üzerine mi?
Ha, şu an bölüm elektrik.
Deniz elektrik.
Evet.
Güzel.
Güverte, makine, elektrik bölümleri var orada. Gerçi şu an şeyde İTÜ'de zannedersem içerisinde bir lise açtı onun meslek lisesi. Anadolu Meslek Lisesi olarak. İTÜ'nün olayı, oradaki faktörü nedir? Ziya Kalkavan durumu nedir?
Belki simülasyon eğitimleri falan veriyor olabilir.
Vardır ya.
Lise öğrencisi için. Lise öğrencisi için orada lise var. İTÜ'nün lisesi var artık. Geçen sene yanlış hatırlamıyorsam ilk öğrencilerini aldılar.
Ha, onu bilmiyorum artık.
Ve şey de yani güzel puanla da alıyorlar yani öyle bir meslek lisesi kafasında da değiller yani.
Anladım. Yani evet. Ha şimdi e, denizcilik sektörü elektrik ve otomasyona kayıyor giderek.
Evet.
Aynen.
Haliyle bütün sektörlerde olduğu gibi.
P S sistemler, Android sistem
E, işte şimdi e, insansız gemilerin ya da e, maksimum seviyede personel sayısı azaltılmış gemilerin yapımına başlanıldı.
Bilmemiz gerekiyor elektriği.
Artık devasa gemiler üç beş kişiyle seyir yaptırılacak.
Şey mesela e, okulda yarışmalar olurdu. İşte yat tasarım yarışmaları, işte ne bileyim bilmem ne tasarım yarışmaları.
Hı hı.
Şeylerde, projelerde otonom yat, işte otonom gemi hani o tarz şeyler çok vardı yani.
Evet.
Öğrencilikten artık insanlar ona şey yapıyor yani hocaların da tavsiyesiyle birlikte Belki bir beş sene sonra artık hepsi ona dönecek veya ne bileyim.
Evet. Ya hepsi dönmez. Bu iş bir yirmi yirmi beş seneyi bulacak hepsi dönmesi.
Şeye yani bu elektronik parça ne kadar ucuzlarsa o kadar hızlı bir şekilde.
Çünkü evet, bu kadar gemi bir anda üretilemez hepsi.
Tabii.
Bir anda
Ama bu gemiler işte yavaş yavaş piyasadan çekildikçe, hurdaya gittikçe yeni yapılan gemiler işte personel önce çok azaltılmaya başlanılır.
Aynen öyle.
Sonra işte mesela bu sene şu an deneniyor.
Ki zaten armatörlerin de işine gelir yani en büyük masrafları personel maaşları diye biliyorum ben.
Evet. Evet.
İşçi çalıştığımın yemesi var, kumanyası var, maaşı var.
Ya bir de şu var. Şu da var. Bakın okyanusun ortasından geçiyoruz. Plastik yığınları bilmem ne. Bu çöpler hep gemilerden atılıyor.
Ya biz de aynen yağ basmak, yakıt basmak, sintine basmak var.
Kargo gemilerinden atılıyor. Evet. Yani insanın olduğu yerde maalesef çöp ve pislik de oluyor. Yani ben bu konuya dikkat çekmek istiyorum. Biraz farkındalık yapalım.
Güzel bir şey.
Ee, şimdi gemilerde insineratör var kardeşim. Şu suyunu içtiğimiz pet şişeleri içtikten sonra denize atıyoruz. Sonra bu plastik denizde parçalanıyor güneş ve tuzun etkisiyle ve mikroplastiğe dönüşüyor. Bu balıklara sirayet ediyor. Yağan yağmura bile sirayet ediyor.
Eder.
Ve mikroplastikler bizim vücudumuza geliyor, tamam mı? Artık okyanusun en derin bölgesinde bile mikroplastikler var suların içerisinde. Bu güneşte parçalanıyor sonuçta. Ve sonra biz kanser oluyoruz. Balıklar kanser oluyor. Balıkların üretim, üreme şeyi düşüyor, sayısı düşüyor. Yani iki bin kırk sekiz yılında mı ne denizdeki balıkların yüzde sekseni yok olacak mesela. Yani insanoğlu hep buna etken. Bir taraftan ben bu otonom, otomasyon sistemlerini destekliyorum yani. Yani çünkü insan azaldıkça denizde, denizin kirlenmesi de aynı oranda düşecek diye düşünüyorum bir taraftan. Çünkü hiç dikkat etmiyoruz yani. Sanki her şey bizim için yaratıldı. Yani her şeyin sahibi biziz. Yok etmekte özgürüz. Buna göre e, daha bir farkında olmak lazım.
Ya şimdi şöyle bir şey var. Ee, bunu denize atan da insan. Bu insan karaya gittiği zaman da işte plastiklerini plastik kutusuna veya camlarını cam kutusuna atmayacak. Veya elle bir şey yerken giderken hani şunu demeye çalışacağım ben.
Ya hepsi içinde ben sadece denizci olduğumuz için kendi meslektaşlarıma
Gemide de aynı yani.
Hani biz tamam gemi, gemiler belki kirletiyor ama gemiler çok küçük bir kısmıdır yani bunun.
Değişen bir şey yok ki. Ayır, ayırtmıyoruz ki biz.
Yani dünya çevre olarak düşünürsek şeyi azaltmayacaksın sonuçta, hani tam otonom gemi insan sayısı az fakat orada çalışmayan insan karada başka bir iş yapacak.
ama
Yani burada bir mantalite önemli. Yani e, yani temiz tutacaksın yani.
Niyetin temiz olsun gibi.
Bu sadece deniz olarak için değil yani. Karada da aynı şekilde.
ya bütün dünya için hani biz denizden ekmek yediğimiz için yani de, okyanusun ortasında geçerken plastik poşetleri falan görmek sinirimi bozuyor açıkçası.
Tabii tabii. Geçen şeyde vardı ya. Nerede? Bir yerde demir attık. Bir şey yüz... Yok. Bir yere gidiyorduk ya. Drift'e mi gidiyorduk? Bir şey yüzüyordu böyle.
Gemilerde de mesela çöp ayrıştırılmıyor. Ne zaman gemi Afrika'dan Avrupa'ya gidecek ya. Şimdi hurra herkes
Evet.
Evet.
toplansın, çöpleri tek tek ayıralım. Bütün gemilerde aynı bu sistem. Hani şirket içi eğitim olsun, kursa giderken eğitim olsun.
Aynen. Ama e, şöyle bir şey de var benim gördüğüm.
İnsanın içinden de.
E, yok. Yani vakit kalmıyor kardeşim. Öyle bir plansızlık var ki bu evrak işlerinden, boş evrak işlerinden, özellikle tanker firmalarında. İnsanlar başını kaldıramıyor. Kendilerine zaman ayıramıyor. Yani bir zaman yönetim planlarının olması lazım yani. Çünkü e, geri geliyor sallanıyorsun, uyuyamıyorsun bilmem ne falan filan. Her zaman herkesi aşağı dikiyorsun manevralarda. Yani ya kim alınıyorsa alınsın artık
Buradan o laf gidiyor ha. <laughs>
Ben ortaya koydum.
kardeşim, yapacak bir şey yok.
<laughs>
Yani
Güverteciler, kaptanların hiçbiri yattığını gördün mü manevrada? Siz de yatmayacaksınız. Hepiniz ayaktasınız.
Biri baş tarafta, biri kış tarafta.
Ya biz hepimiz aynı yerde fark eden bir
biri köprü
Yani.
şey yok.
üstünde
Dün mangal yaktık ama yanında içmeye bir şeyimiz yok. Vereceğim diyorlar, sonra unutuyorlar.
ya da vazgeçiyorlar.
Yok kusura bakma, vazgeçiyorlar. Yalnız bu <laughs> videoyu buradan gittikten sonra koymak lazım.
Bu bir isyan videosu. <laughs>
Olabilir.
İsyan.
Alkol yasak diyorlar ama herkes içiyor. Misal en büyük baştan tutun en küçük kademeli insana kadar.
Mesela geçen Avrupa'ya gittik. Kaptan e, dışarı çıkmak serbest. A limanında, İspanya'da.
Aynen söyleniyor önceden.
Ha, öyle söyleniyor. Kesinlikle çıkmak yasak. Aynı limanda yanımızda başka bir Türk gemisi var. Tanıdığım arkadaş var. O kendisi dışarı çıkabiliyor. Beni de davet ediyor, hadi dışarı çıkalım falan. E, kaptan kesinlikle yasak diyor. Ama kaptan kendisi çıkıyor. Bizim haberimiz yok. Yani bu ne perhiz, bu ne lahana turşusu.
Şimdi koronavirüs öyle her adama bulaşmıyor.
Ha, kaptana bulaşmıyor. Kaptana es geç.
Kaptanlara bulaşmıyor. <laughs>
Kaptana bulaşmaz koronavirüs.